Ne bu kardeşim, cenaze merasimine gitmiyoruz ya. Canlanın biraz şipşak. Siz ne biçim romansınız ya? Böyle giderse bu yarışmada nal toplarız şipşak.
Ne bağırırsın be organizatör? Neşemiz kaçık. Pembe yok, sultan yok.
Aman be. Bu pembenin de varlığı bir dert, yokluğu bir dert ya.
Dert tabii ya, uğursuz tospa. Ben kimle kavga edeceğim? Kime marizleneceğim? Kafamı kim yaracak?
Olayın vehametini anlatamadım galiba. Lan hayatımızın işi diyorum ya. Kazanırsak o turne senin, bu turne benim, gezeceğiz. Paraya para demeyeceğiz şipşak.
Abi vallahi Rıza doğru söyler. Adam gibi çalalım, kazanalım şu yarışmayı be ya.
Ha? Unutun pembeyi sultanı. Fatoş göbek atar. Ne eksiği var sultandan?
Ferhat! Bunları da yaksana aslanım.
Ulan seni öldürmez miyim lan ben?
Dur.
Dur kız. Aman be Allah.
Ay aman. Ay abi bunların hali ne böyle be? Ay yoksulluk ne kötü bir şeymiş. Ayıptır sorması, nasıl yaşarsınız burada?
Uyuz kaçı. İki gün ayrı kaldın da rahat edemedin değil mi? Eve kavga etmeye geldin.
Ala aklınca hava atar bize.
Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer gene kürkçü dükkanıdır.
Şirret karı. Kızını götürdün gece kulüpçülerine peşkeş çektin. Sen de konsomatrise mi çıkarsın o kulüpte? Bir gün geleceğim. Gel bana kıvır. Parası neyse vereceğim.
Abi siz fakirleri yok musunuz? Zenginlerle nasıl konuşulacağını hiç bilmezsiniz. Tabii sizin bir suçunuz yok. Öğretememişler size.
Ne var? Ne yemeye geldin?
Abi size azıcık yardım edeyim dedim bir. Siz burada açlıktan kırılır ki inanır mısınız boğazımdan sucuklar, salamlar, bonfileler, avyarlar geçmez vallahi be.
Daha iki gün öncesine kadar açlıktan nefesin kokardı be. Ne çabuk unuttun.
Abi ne kızarsın Yunus köpeği. Ben insaniyetlik yapmak için size yardıma geldim. Ver ulan. Bak sana mama getirdim. Köpek maması. Afiyet olsun köpek. Al.
Bu bünyeye böyle hakaret edilir mi be? Ben şimdi yemez miyim bu gazı ulan ha? Ha? Yemez miyim ulan ha? Ha?
Ben kuaföre dünyanın parasını verdim ha. Kılına halel gelirse vallahi donunuzu alırım altınızdan ha. Ama be.
Bırak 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 bırak.
Ay bırak be.
Dur bırak.
Öldürürler burada be!
Bırak.
Eşkıyalar bunlar be! Servet düşmanları! Bırak
Bırak bırak.
Haydi be yürü aşağı mahalleye haydi.
Yürü be.
Ay nerede lan bu telefon? Ee, aç lan. Alo Rıza. Lan ben Pembe abla. A, lan bir kes lan yalakalı. Ee, bana bak. Sana bir şey iş teklifinde bulunacağım ha. Ha. Tamam kimseye söylemeyesin seni aradığımı sakın ha. Şimdi sana adres veriyor. Dinliyor musun lan? Ha veriyorum adresi hadi. Hadi sana bir işim düştü. Oraya bakma lan bana bak.
Ee, sizin gibi zengin insanlara hizmet etmek benim için şereftir Pembe abla. Buyur.
Abi Yunuslara bir ekstra çıktı deyip a buraya getireceksin. Ama işin ne olduğunu söylemeyeceksin. Acık ben onlarla eğleneceğim.
Bu iş biraz riskli be Pembe abla. Yunuslar şipşak öldürür beni vallahi.
Abi meraklanma be. Para her şeyi halleder.
Ee,
Bana bak. beş yüz milyon yeter mi? E?
beş yüz mü? Yetmez. Buna benim kafama atılacak dikişlerin parasını da eklemek lazım.
Ne dikişi ulan?
Yunus bu tezgahın benim yaptığımı öğrenince kesin kafamı kırar.
E, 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 altı yüz oldu.
Onun parası.
Yeter mi?
Ee, buna bir de koluma yapılacak sargıların parasını eklemek lazım.
Ne sargısı be?
E, iş ortaya çıkınca Ferhat kesin benim kolumu kırar. E, kol kırılınca da yen içinde kalır.
E,
Mecburen alçıya almak lazım.
yedi yüz oldu. Yeter mi?
Ee, yetmez.
Abi cenaze masrafların içinde para isteme. Vallahi şuracıkta boğarım lan seni. Bahçeye de bedava gömerim seni, para da istemez.
Tamam, ben bu işi hallediyorum Şipşak.
Telefon çalar kimsecikler bakmaz. Tövbe tövbe. Alo.
Aa, Yunus Baba. Ee, bu gece süper bir ekstra çıktı. Tam bir milyar para verirler Şipşak.
Ulan aferin Rıza abi. Parasızlıktan iliğimiz kurumuştu.
Tamam, sen ekibi topla baba. Selim'e falan da haber verelim. Buluşur gideriz işe.
Tamam Rıza. Hadi görüşürüz. Tamam. Hazırlanın. Çok şugar bir ekstra var bu akşam.
Ben siz gidin bu akşam. Hiç havam yok benim.
Aa, abi abi ne der bu be? Ay Ferhatsız iş olur mu hiç?
Melek Şalan doğru söyler. Sensiz iş olmaz. Hem toparla kendini ya. Sultan gitti diye hayat bitmedi ya.
Bana ilişmeyin baba ne olursun.
Kendini de bizi de eder ettin be abi. Silkin artık be ya.
Ben de çok dertliyim, ben de gelmeyeceğim.
Vah vah, ne oldu? Borsada para filan mı kaybettiniz? Hadi ulan kerata.
Abi sen böyle yaptıkça pembe gacısı da bir taraflarına kına yakacak kiloyla.
Heh, o kınalı yerleriyle de gülecekler halimize kız kız.
Hadi be evladım. O pembe gacısına yıkılmadığımızı, ayakta olduğumuzu gösterelim. Kırma beni.
Hı hı. İyi. Peki.
Aslan evladım. Ee, ne de olsa bu bünyenin evladı. <laughs>
Buyurun. Çıkarmanıza gerek yok. Buyurun geçin.
Öyle mi?
Evet.
Vay be! Kimindir acaba bu saray?
Belli ki muhterem bir zata aittir be ya.
Vay be. Tam aklımdaki ev be ya. Aha da sana böyle bir ev açmak isterdim be Fatoş.
Ulan Selim, bura bizim olsaydı akılcağızımı fıttırırdı vallahi.
Evet. Siz hemen çalmaya başlayın.
Ah ulan. Keşke pembe gacısı da burada olsaydı be. Şirret kanının tekiydi ama onlarla çalınca bir başka olurdu. Hadi.
Aferin. Aferin, ne güzel çalarsınız be. Lan Rıza, nerede buldu bu şoparları? Ne güzel çalarlar.
Vay adi karı vay.
Hadi çalın bakalım.
Vay ruhsuz şopar. Çingeneye krallık vermişler. Önce kendi babasını asmış. Bu insafiyesiz de parayı bulunca önce bizle alay eder.
Hadi hadi konuşmayın, çalın.
Yazıklar olsun sana be. Bu da mı olacaktı ha? Bunu da mı yapacaktın?
Ferhat ben...
Terk ettiğin yetmezmiş gibi bir de ayağına çağırıp eğlenirsin ha.
Sultan, kız çekil kız. Ne ararsın bunların içinde? Lan siz vır vır edip ne kaytarırsınız ha? Şoparlar. Bak çift çift para sayarız herhalde. Hadi çalın be, çalın da eğlendirin beni biraz hadi. Hadi. Hadi.
Ulan o...
Aman abi yapmayasın.
Bana bak.
Ellerini kirletmeyesin bu pis gacıyla.